Bana söz ver. Artık kimse bizi ayıramayacak. Ve kimse aramıza girmeyecek.
Müstecap. Seninle benim aramdaki güven, ilişkimizin temelidir. Bu güveni her zaman yaşatmalıyız. Ben seninle evliliğimi dürüstlük ve samimiyetimle yaşamaya çalışacağım. Umarım bu hiç bozulmaz.
Hadi söz ver. Bundan sonra hiç kimse aramıza giremeyecek.
Hayatım üzerinde her zaman en çok senin hakkın olacak. Karı kocanın bütün hak ve sorumluluklarını ikimiz birlikte yerine getireceğiz. İnşallah.
Nedir o?
Alarm kurdum. Yatsı namazını kılmak için. Kaçırmak istemedim.
Namaz mı? Bu saatte mi?
Bana sadece 15 dakika ver, namazımı kılayım.
Dua. Namazı sabah da kılabilirsin. Ne olacak ki?
Ben namazımı geciktiremem Müstecap, bunu sen de biliyorsun. Söylediklerini hatırlıyor musun? Benimle Rabbimin arasına girmeyecektin. Bunun için bana söz verdin. Hatırlıyor musun?
Peki. Git.
Dayaan, dua konusunda doğru davranmadığımızı hissediyorum. Ona isteği dışında razı olmadığı bir evlilik yaptırdık Dayaan. Kızıma daha çok kısmet çıkardı.
Peki ya benim geleceğim? Benim eğitimim, benim kararlarım? Onların istekleri neden bu kadar önemli?
Dua?
Selamün aleyküm müstecap, uyanık mısın?
Ne oldu? Neden burada oturuyorsun?
Sabah namazı ve zikir için.
Zikir derken?
Allah'ın adını övüp yüceltmeye zikir denir. Allah'a yakın olmak isteyen herkes yapar.
Peki. Ben gidip tekrar yatacağım. Sen zikir yap. Dua uyuyor.
Güzel, bırak dinlensin. Toparlanmış olur.
Ondan uyandırmadım. Anne çok tuhaf. Sabah erken kalkıyor. Yani saat 5 gibi. Ben bugün uyandım, yatakta değildi. Bir de onu Amerika'ya götürmeyi, dünyayı gezdirmeyi hayal ediyorum.
Bunları Dua'ya söyledin mi yoksa?
Hayır, henüz değil. Ama eninde sonunda söylemek zorunda kalacağımı düşünüyorum. Er ya da geç.
Hiç de değil. Bu aptallığı yapmayacaksın. Duydun mu Bobby? Dua'nın dini yaşantısına karışmayacaksın. Onunla tartışmayacaksın. Bunu sana kaç kere söyleyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.